Merhabalar sevgili dostlar, balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küpeli çiçeklerimle geldim karşınıza. Biliyorsunuz ben bu küpeli çiçeklerimi buradaki pazardan Zeynep Hanım'dan almıştım. Aldığımda üzerlerinde çiçekleri vardı. Evimin ortamına alıştırıncaya kadar yaklaşık bir hafta 10 gün saksı değişimi ve toprak değişimi yapmadım. Benim o evimin ortamına alıştılar. Daha sonra diplerindeki toprakları sağlıklı olduğu için bu alttan drenajlı olan bu saksılarıma geçirdim. Fakat çiçeklerin diplerindeki toprakları tamamen öfelemeden geçirdim ve kenarlarına da yeni topraktan koydum. 15 günde bir besin takviyesi verdim. İlk başta bu üzerindeki tomurcukları döktüler. Alışma ortamıydı çünkü. Yukarıdan sarkıtıyorum tavanımdan. Direkt güneş ışığını sevmiyorlar. Böyle şiddetli aşırı yakıcı güneşi sevmiyorlar. Toprak o yüzden dolaylı bir şekilde güneş almalarını sağlıyorum. Hafif esintili bir havada, çok esintili değil fakat ortamlarını güzel bir şekilde havalandırıyorum. Sulamalarını derseniz toprağı tamamen kurumadan, çünkü küpeli çiçekleri toprağı tam kurumayı sevmiyor. Nemli kalmasını istiyor fakat çok da çamurlu bir toprak istemiyor. O şekilde bakımlarını yaptım. Bu sabah da ilaçlamasını yaptım. Daha önce de ilaçlama yapmıştım. Çünkü küpelilerin dirençleri de düşük. Unlu bite çok yatkınlar ve külleme de olabilirler. Ben daha çok unlu bitle karşılaştım. Burada yani köylere çıktığımda dışarıda bahçelerde saksıların içerisinde çok güzel gelişiyorlar. Karadeniz'in havasını çok seviyorlar, nemli bir hava olduğu için. Ben de balkonumdaki ortamlarını buna göre ayarlamaya çalışıyorum. Yani dolaylı yoldan ışık almalarını sağlıyorum. Toprakları, yani diğer çiçeklerimi sulamasam da küpelilerimin topraklarını kontrol ediyorum. Biraz kurumaya doğru hemen sulamalarını yapıyorum. Yani topraklarının nemli olmasını istiyorlar. Ve bu şekilde resmen üzüm gibi üzerlerinde çiçekleri ve çok güzel oldular. Bakın, resmen bir takıyı andırır şekilde. Küpelilerin çok çeşitli renkleri var.
Yani bugün aslında biz Rize'ye gitmiştik arkadaşlar. Bir çiçekçinin önünden geçiyordum. Yani bu kadar mı olur? Bu kadar mı abartılır bazı şeyler? Şu kadar küpeli çiçeğine böyle hani bu şekilde bakımlı değildi. Üzerinde hiçbir tomurcuğu yok. Bayağı yüksek bir fiyat istedi. Ben hani fiyat öğrenmek için sormuştum açıkçası. Bakın bu da çok güzel. Yani açıkçası şaşırdım. Şunu da göstereceğim. Şurada mesela benim bir dikenler tacım var. Bunun şu şekilde sadece şu kadar sapı Queen'in kağıdındaydı hem de. Ve yaprakları bayağı kötü olmuş. Dışarıda kalmış, yaprakları kurumuş. Yani bu dikenler tacının fiyatını sordum. Gerçekten yani etmeyeceği fiyat söyledi. Fiyatları ben bildiğim için ve hani bitki şey olsa böyle hani bakımlı bir bitki olsa hasta bir bitkiye benziyordu. Dışarıda kalmış zaten. Ama bayağı yüklü bir fiyat istedi. Hani benim herhalde çiçekle ilgilendiğimi de bilmiyorum. Hani bilmiyordu tabii ki. Ama yani tamam ticaret yapıyorsunuz da bu kadar da olmaz yani. Biz artık bakınca bu bitki hasta mıdır, işte bakımlı, bakımsız, çiçekle ilgilenmeyen biri ilk başlarda tabii ki onlar da anlar da yani biz belki ilgilenen kadar anlayamayabilir. Fakat yani fiyat o kadar da abartılmaz. Hani yabancı birini görünce gerçekten çok şaşırdım. Böyle. Yani bunlar da çiçek açmaya gerçekten devam ediyorlar. Çok güzeller, çok seviyorum ve sizinle paylaşmayı da çok seviyorum. Küpelilerim yaklaşık yani 2 gündür bu şekilde bayağı bir açmaya başladılar. Ben şu şey biraz daha böyle aşağıya doğru sarkmaya başlarlarsa askılı saksılarda şu şekilde onu da daha çok seviyorum. Öyle de olacaklar inşallah. Bakın şu şekilde. Yani her çiçeğin ayrı bir tomurcuğu, ayrı bir güzelliği. Gerçekten görselleri çok farklı. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ortasında bir polen mi bu? Yani gerçekten çok farklı. Düşündükçe hani balkonda o kadar çiçek var. Ya dışarıya çıkıyorsunuz. Doğada o kadar çeşit var ki o kadar yani hepsinin ismi farklı, hepsinin yapısı farklı, görüntüleri farklı. Gerçekten imrenmemek elde değil.
Yani çiçekler, doğa, bitkiler çok ayrı bir dünya. Farklı bir açıdan bakmak lazım. Sadece hani bitkilerle de bağ kurmak lazım. Biz o bağı oluşturduk diye düşünüyorum. Gerçekten de ayrı bir sevgi, ayrı bir zevk, ayrı bir renk diyeyim. Yani balkonunuzda yetiştirebileceğiniz güzelliklerden küpelilerde. O yüzden alabilirsiniz. Eğer bunlar bu şekilde açmaya devam ederlerse, eğer güzel bakım yaparsanız tabii ki, yani bayağı uzun süre çiçekli kalabilen türler. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Yani resmen gerçekten küpeli renkleri. Bunlar biraz daha farklı gibi bakın. Aynı dal üzerinde fakat yani şeye göre bile, güneşin konumuna göre bile çiçeğin rengi değişiyor ve güzelleşiyor. Ama çiçekler gerçekten insanlar gibi ilgi istiyor. Ve ilgilendikçe de size de güzel güzel cevaplar veriyorlar ve sizi mutlu ediyorlar. Evet sevgili dostlar, siz de balkonunuzu güzelleştirmek istiyorsanız, bahçelerinizi güzelleştirmek istiyorsanız tabii ki birer tane küpeli alarak başlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Yani ben şu ana kadar hiç küpeli bakmamıştım. Bu yıl görünce aldım. Fakat farklı, yani bunlarla güzel anlaştım gibi. Bu şekilde devam ederse farklı renklerini de almayı düşünüyorum. Evet sevgili dostlar.